O ne lan? Kabak, sen niye geldin? Senin ne işin var burada? Eğer benden af dileyeceksen hiç boşuna nefesini tüketme. Seni affetmiyorum, biliyor musun? Pakize söyle hele şuna dışarı çıksın. Ah. Hafız çık dışarı.
Ben çağırdım onu.
Sahtekar, düzenbaz, madrabaz herif seni.
Hafız.
Seni evden kovdum ha?
Bak.
Öyle mi? Yalancı! Yalancı! Buraya! Bak bize! Gördün mü bak? Keklik gibi nasıl seki? Çakı gibi, çakı gibi. Hiçbir şeyci yok bunun, hiçbir şeyci. Çakı gibi.
Hafız bak bana iyi dinle.
Gel, gel.
Anlatacağım Pakize bak. Vallahi bak.
Ben de sana anlatacağım hepsini. Gözüne dizine dursun he mi?
Anlamıyorum ki. Nereden çıktı bu yıkanma hevesi? Hamama zor sokardım seni. Şimdi tutturdun yıkanacağım diye. Ne oldu ki? Hem sen daha 2 gün evvel yıkanmadın mı?
Ya şimdi Hacer'cim, ben hiç boş duruyor muyum ya? Oradan oraya koşturmaktan helak oluyorum ben ya, helak oluyorum. Bugün de zaten çok terledim ya, aman. Toz toprak içinde kaldım. Ya zaten ne demişler? Temizlik imandan gelir demişler değil mi? Şu kolumu bir öfele bakayım iyice, öfele, öfele, öfele. Oh, oh. Aksın gitsin şu kirler iyice bir aksın ama.
Tamam, tamam. Öfeli yok.
Hayatım.
Haybeci.
Fırıldak.
Irz düşmanı.
Yalancı. Hain.
Allahsız tospa.
Ya Allah'ın adını ağzına alma sen. Salak süvari.
Öyle mi? İnek arabası.
Buyurun.
Ramazan'la görüşecektim, burada mı?
Seni çağırırlar.
Deze.
Biraz konuşabilir miyiz Ramazan?
He.
He. Benim yapacak işlerim vardı. Ben onları halledip geleyim. Buyurun.
Gel Deze buyur.
Ben de varım Ramazan.
Niye deze?
Güllü'ye dava açacağım.
Esah mı düğün deze?
Hı hı. Topraklarımızı alacağız. Ona hakkımızı yedirmeyeceğim.
Ya Deze sana yemin ediyorum var ya zaten el ele verdik mi söke söke geri alırız ya. Değil Güllü, 42,5'luk top bile bizden naçar kalır, deviremez bizi vallahi.
Güllü'yle savaşmaya hazırım. Ne gerekiyorsa yapacağım. Yaptıkları yanına kâr kalmayacak.
Bedelini ödeyecek Deze, ödeyecek.
Ah Gülizar, ah. Sen bu hale düşecek kadın mıydın? Koskoca Muzaffer Bey'den sonra kala kala bir reşite mi kalacaktı? Adam sende. Kaldıysam kaldım. O da erkek değil mi? Allah'ım sen günah yazma ya Rabbim. Bir ömür boyu boş duracak değilim ya.
Hacer. Şşş. Hacer.
Gülizar. Gülizar.
Ne oldu Reşit Efendi? Uyku mu tutmadı?
He. Hem de nasıl tutmadı. He? Gülizar.
He.
Niye açmadın kız kapıyı? Niye beni dışarıda beklettin ha? Hiç açmayacaksın zannettim.
Niye açmayayım ki? Reşit.
Reşit'in var ya, kurban olsun sana.
Beni gezmelere götürecek mi?
Götürmem mi kız?
Bana entariler alacaksın mı? Kolye alacaksın mı?
Almam mı kız? Her dediğini alacağım.
Her dediğimi, öyle mi? Alır mısın?
Öte bile geçerim.
Söz mü?
Söz kız. Ben var ya, senin gibi bir avradı hayatımda hiç görmedim. Senin her dediğini yaparım. Dünyanın sonuna bile giderim Gülizar. Allah! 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 Allah!
Ne oluyor be?
Allah! Çok geç kaldık Gülizar. Allah! Çok geç kaldık. Uyuyup kalmışız. Allah vere de Hacer uyanmamış olsa. Allah! Çok geç kaldık Gülizar, çok geç kaldık. Hadi. Görüşürüz.
Kele bacım, benim herifi gördün mü?
Yok, görmedim.
Allah Allah. Hiç benden evvel kalkmazdı. Nereye gitti acep?
Ne bileyim bacım.
Neredeydin sen?
Ne demek neredeydi canım? Kenefede mi gitmeyek? Altımıza mı edek? Sabah sabah ne soruyorsun sen?
İyi, iyi, tamam. Bir şey demedik.
Geç şöyle hadi geç şöyle. Çekil git şöyle.
Doktor kahveye bir şey demiyor mu?
Günde bir taneye kadar izin var.
Halide. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. Demek kararını verdin.
Evet verdim.
Anlaşılan konuşacaklarınız var. Ben sizi yalnız bırakayım.
Buna lüzum yok Zekai. Konuşacaklarımızı sen de duyabilirsin.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.